İyi akşamlar.
Duymak istediğim şeyi söyle.
Doğu Eşrefoğlu bu gece Kıbrıs'tan dönüyor.
Bunu söylemek için mi geldin? Ben işleri halledeyim.
Otur. Seni dinliyorum. Çok vaktin yok.
Bir yere mi gideceksiniz?
Dinliyorum Polat. Seni dinliyorum.
Doğu Eşrefoğlu'nu öldürmemi neden istiyorsunuz?
Buraya emrimi sorgulamaya mı geldin?
Buna hakkım var.
Ben sana böyle bir hak vermiyorum.
Öldürmemi söylediğiniz kişiden ötürü bu hak benim. Yakalanırsam otuz yıl bu soruyu düşünemem.
Devlet görevlisi olduğu için mi yapmak istemiyorsun?
Evet.
Benim oğlumu kaçırdılar. otuz yıl sonra karşıma geçip diyorlar ki, senin oğlun Ali Candan.
Ne?
Zırhlı aracı hazırla. Arka kapıdan çıkış yapacağız.
Eskort?
Hayır. Eskort da yok, şoför de yok. Ben kullanacağım aracı. Kimse çıktığımızı bilmeyecek.
Emredersiniz efendim.
Senin de tanıdığın Candan ailesi benim oğlumu yetiştiren aile.
Doğu Eşrefoğlu bunu nereden biliyormuş?
Aslan Akbey'in ölümünden sonra araştırmış ve bunu tespit etmiş. Oğlumu kaçıran da Aslan Akbey.
Neden?
Çünkü ben onun kardeşini öldürmüşüm. Bilerek ya da bilmeyerek.
Bu Ali Candan'ın sizin oğlunuz olduğunu nereden ispatlıyor ki?
Başka bir ihtimal yok.
Bir devlet adamı karşınıza geçip çocuğunuzu biz kaçırdık niye desin ki?
Çıkarları için. Ben de bunu onun yanına bırakmayacağım. Ben oğlumu bulmaya çalışırken sen onu benden alan herkesi öldüreceksin.
Nereden bulacaksınız oğlunuzu?
Bulacağım. Kimliğini değiştirmiş, yüzünü değiştirmiş.
Bunlar palavra. Hepsi palavra. Size yalan söylemişler. Ve ben bunun hesabını soracağım. İyi akşamlar.